Tanoto Fiat'tan herkese merhabalar. Pakize ben. Bugün sizlere Egea Cross versiyonumuz için özel olarak tasarlanmış Extreme aksesuar kitinden bahsedeceğiz. Bu aksesuar kiti altı ayrı parçadan oluşmaktadır. Haydi gelin bu aksesuarlara hep beraber bakalım. Taç sahibi Egea Cross kullanıcıları için araçlarını hem daha iddialı bir görünüme kavuşturacak hem de darbe ve çiziklere karşı koruma sağlayacaktır. Ön tarafta yer alan kaput rüzgarlığı ve kaput koruması ile aracın kaslı görünümünün çok daha belirgin hale geldiğini söyleyebiliriz. Cross logolu yan dekorlar ile bütünleşen yan kapı korumaları ise aracın şık görünümünü destekliyor ve küçük çizilmelere karşı aracınızı koruyor. Yan kapı kollarının hemen altından arkaya doğru uzanan ve Cross ruhunu yansıtan stil sticker ise C sütununda Cross logosu ile son buluyor. Arka tampon korumaları ise aracın sıra dışı görünümünü desteklemekle birlikte şehirde başınıza gelecek küçük hasarlardan sizi koruyor. Bizleri sosyal medyada takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.